Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Disney Plus'taki yüz kırk iki hata kodu nedir ve bu hata kodu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Hata kodu yüz kırk iki genellikle sunucu tarafından bir sorun olduğunda ortaya çıkar. Platform genellikle bu hatayı Disney'in sunucuları kullanılmadığında veya bakımdayken gösterir. Yani sunucuda bir bakım olabilir, sunucu kullanılmıyor olabilir. Bazen yüz kırk iki hata kodu zayıf bir internet bağlantısı veya dışarıdaki bir uygulama sebebiyle görülebilir. İnternet bağlantısını kontrol edin. Disney Plus uygulamasını silip yeniden yükleyin. Tekrar oturum açmayı deneyin. Yine yüz kırk iki hata kodu alıyorsanız Disney Plus'ın yardım merkezinden ilgili yetkililerle direkt olarak iletişime geçebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Disney Plus'taki yüz kırk iki hata kodunda neler yapabileceğinizi aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.